Başlayalım mı Doğan abi? Hazır mıyız?
Hazırım. Bakayım. Ya niye söylemiyorsunuz bana ne yapacağımı abi?
O biraz geriyor değil mi?
Evet abi, gerçekten gerildim şu an yani. Bir yerden akrep makrep çıkacak diye bekliyorum.
Hayır hayır, yok yok, öyle bir şey yok. Ee, mesela tepki vermeye hazır mıyız? Öncelikle bir onu sorayım. Çünkü tepki verme.
Elbette hazırız. Tabii ki.
Öyle mi? Şimdi ben yine iPad'den sorular okuyacağım sana.
Tabii ki.
Yine yorumlayacağım.
Çok çok yorucu. Çok yorucu bu senin için ya.
Yumurta yiyorum falan. Onlar sesi böyle açıyor bilmem ne. Bu arada hakikaten sesimin karizmatik olduğunu söylüyorlar bana.
Kim? <laughs> Annem, dayım falan.
Birileri.
<laughs>
Yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldin.
Korktuğum yerdeyim. Kötü yorumlar.
Şimdi biliyorsun ki sosyal medyadaki linç kültürü gün geçtikçe çok daha kötüye gidiyor. Daha önce hiç linçlendin mi Ecenaz?
Aa, kralı. Tabii ki linçlendim.
Çok mu?
Çok kötü linçlendim.
Evet. Soru mu bu? <laughs>
Hmm, ben çok saçma bir şeyden linçlenmiştim. Telefonumda bir fotoğraf gözüküyor ama o telefon aslında benim değil. Kameramanım kullanıyor. WhatsApp gruplarından gelen bir video aslında o.
Evet.
Sonra insanlar bunu eviriyor, çeviriyor. Diyor ki Meryem Can'ın artı on sekiz görüntüleri ifşa oldu.
Bir ikna da edemezsin ama. Evet.
T V yüz gibi büyük televizyon kanalları bunu böyle paylaşıyor.
Ha.
Hatta şöyle başlık atmışlar. Takipçilerine ben değilim dedi ama kimseyi inandıramadı.
Ben normalde sosyal medyayla ilgilenmiyordum. Oyunculuk yaptığım dönem vardı. Ondan sonra oyunculuğu bırakınca Enes'in de teşvik etmesiyle biz bir ekip kurduk ve ben de sosyal medyaya girdim. Aa işte yapacak işi gücü yoktu da işte Enes onu oraya soktu gibisinden görüldü. Orada güzel bir linçlendim.
Yani çok küfürlü videolarımız vardı. Şimdi artık el freni çektik tabii. Küfür etmeden de küfür edebiliyoruz artık. Bak bu çok <laughs> enteresan. Tabii anlayan üzerine alınıyor. üç dört tane gerçekten haksız yere yediğim linç var. Bir tanesi çok haklıydı. Ya böyle yanlışlıkla çok sinirlendiğimiz bir anı video içerisinde <laughs> salmışız. Tutamadık da.
Ee, senin hakkında YouTube videolarının altına veya genel olarak böyle sosyal medyada kötü yorum neler geliyor? Ne yazıyorlar sen kötü olarak?
Kanka kötü yorum değil de şu sıralar çok şey görüyorum. Eski ekip geri dönsün, eski Enes Batur geri dönsün. Ve dokuz yıl önce kendim keşke dönebilsem. Dönemiyorum. Çocuktuk o zamanlar. İnsanların asıl aradığı şey o duygular. Bizim eski olmamız değil, o eski duyguyu hatırlamaya çalışıyor. Hani bir filmi ilk izlediğinde bir duygusu vardır, beş yıl sonra o duyguyu vermez ya.
Boş diyorlar, boş balon diyorlar. Bu kadar yani, çok boşlukla alakalı.
Boş bir insan olarak görüyorlar.
Tabii boş, boş aynen.
Ya ben hep böyle pozitif yorumlara odaklandığım için sanırım çok onlara dikkat etmiyorum.
Çok makyajlı fotoğraflar olduğu zaman mesela sen doğal güzelsin bırak öyle kal yapma bu makyajları yorumları geliyor.
Hmm. O güzel bir yorum bu arada yani. Kötü bir yorum değil bu.
Evet, kötü bir yorum değil aslında ama bunu başka şekilde yansıtabiliyorlar.
Evet.
Hani filli boya reklamı <laughs> tarzında ben birazcık yumuşatarak <laughs> yumuşatarak söyledim.
Kusura bakma güldüm ama yani.
Çok az kötü yorum geliyor. Bu durumdan çok memnunum bu arada. Bu da değişti gibi bir yorum geliyor abi. Şimdi ben kendi o yorumu oturup düşünüyorum açıkçası. Ulan değişti mi ben? Yo diyorum, değişmedim. Okey, belki diyorum o adamın canı sıkkındır o gün, öyle bir şey yazmak istemiştir.
Evet.
Ona mal ediyorum yani.
Ee, zaten bölüm içeriğimizi anladım ve biliyorsun. Bugün sosyal medyada senin hakkında kötü yorum yapan insanların yorumlarını okuyacaksın ve onları yorumlayacaksın Ecenaz.
Hı. Yorumlayacağım.
Evet.
Harika.
Hazır mısın abi?
Bak ya, verdiğin ateşi görüyor musun?
Şimdi benim burada politik olmam mümkün mü mesela? O kaşınıyor ama. E kaşınıyor. O kaşınıyor da bizi kaşıyorlar oğlum.
Ya ben ne yaptım?
Onu kaşısalar ne olur? Onun sesi seksi. Anladın mı? O evde oturacak, kendine gelen D M'lere bakacak.
İlkinden başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Abi monitörden sesli olarak okursan.
Slux. Hmm, oha.
Ne oldu?
Monitör kapalı. <laughs>
Ulaştığı iki milyon abone sayısı kendisini çok bozdu. <laughs> Önce arabayı sonra medeni durumunu değiştirdi. Bence hoş bir espri yapmış arkadaş. Evet, araba zaten abi benim hep hedefim olan bir şey hayatta. Yani çünkü ben hiçbir zaman para biriktiremiyorum.
Hayalindi.
Bir araba hayali koyuyorum önüme. Onun için çalışıyorum. Öyle oluyor yani hayatımda. Yoksa başka türlü değişmiyor. Medeni durumda <laughs> evet evlendim.
O kadar da olsun değil mi?
Evet yani kırk, kırk iki yaşına gireceğim Nisan yirmi üçte. Evlendim.
Türk çocuklarının salaklaştırılıp beyinlerini yıkamakla görevlendirilmiş bir plan olduğuna emin olduğum boş kişilik. Evet, Crash City. Kim bu? <laughs> Salak olduklarını sanmıyorum ben yeni neslin. Hatta şu anki nesilden kat kat daha zeki olduğunu düşünüyorum. Çünkü sosyal medyada her şeyi öğrenebiliyorlar. Ve istediği de ne varsa onu öğreniyor adam. Bence bu yorum gerçekçi değil. Bence daha zeki bunu yazandan benim takipçilerim.
Geldin geldin sonuna kadar. En sonunda neydi lan adı? Crash diye laf ettin.
O ederim o ediyor. Boş demiş bana. Sensin lan boş. Neyin boş lan?
Tamam lan dur dur.
Salak olduğu belli olan kişi kendisi de bunu ispatlamak için epey uğraşıyor. Neden diyorlar bunu ben biliyorum. Ben sürekli olarak gülen bir insanım. Yüzüm hep gülüyor ve insanlar da hep böyle pozitif yaklaşıyorum. İyi enerjiyle yaklaşıyorum. Bunu görünce de bazen insanlar hani salaklık, saftiriklik olarak algılayabiliyorlar.
Saflık daha çok. Evet.
Yani çok kötü niyetli olduğunu düşünüyorum bu yorumun.
Eskiden beğenirdim. Taş gibi hatundu. Fakat şu sıralar kilo almış ve saçlarını kızıla boyatarak tüm çıtırlığını kaybetmiş. Yakında Enes sepetler. <laughs> Heves ettim, denedim, merak ettim. Kesinlikle katılıyorum. Kızıl bence çok yapılması gereken bir şey değildi. Saçlarımı da çok yıprattı, sağlıksızlaştırdı. Bu bir süreçti. Kilo alma kısmına gelirsek gece yemeği ve alkolle birlikte ben bir otuz sekiz beden oldum. Şu an otuz altı otuz sekiz arasıyım. Birkaç kilo verdim, devam da ediyorum vermeye. Bu arada sana kalmadı. Ee, ama <laughs> sana kalmadı ama sarışın halimi ben de beğenirdim.
Evet.
Arkadaşlarım da daha çok beğeniyordu. İşte inceyken ben de kendimi daha mutlu hissediyordum. Ama şu anda hayatımın en büyük meselesi de değil yani kilo almış olmam.
Evet.
Enes sepetler konusunda da Enes'le çok önceden zaten bir sepetleme durumu <laughs> yaşadık biz.
Değil diyorsun. Eyvah.
Sonra da aynen o çok o hiç böyle benim en çıtır zamanımda sepetlemeyi kullanıyor.
O olay yaşandı diyorsun yani.
Sepetlendi demeyelim de ayrılmaya karar verdik. Öyle.
Oğuzhan Uğur'un Nihat Doğan'dan itici olması. E şimdi adamlar sürekli bir konuyla ilgili konuşan bir adam gördükleri zaman karşılarında elbette itici gelir. Bana da ben itici gelirdim mesela. Sosyal medyada aktif olmasaydım çok fazla. Açıyorsun abi, keşfetine düşüyorsun. Bir tane adam var böyle masanın başında lavuk konuşuyor böyle fit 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 fit.
Estağfurullah.
Mamuta benziyor, biraz pitbull'a benziyor.
Ya dur abi ne yapıyorsun?
Hor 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 konuşuyor. Ay gerçekten öyle, onda bir sıkıntı yok. Herkes çok sinirli bu arada. Herkesin çok sinirli, üzgün, bir sürü derdi olduğu bir dönemde de çıkıp konuşmak e tabii böyle yorumlara da sebep olur.
Stresli.
Olur.
Ha, bunun adı da yazıyor. Çocuk gelmiş kütüphane internetten Enes Batur izliyor. Sinirden neye küfür edeceğimi şaşırdım. Kurgu bu.
<laughs> Kurgu böyle boş yapmış. Böyle bir şey yok.
Boş yap.
Kütüphanede beni izliyormuş, helal olsun. Kütüphanede beni niye izliyorsun? Kulaklık takarak izliyorsa bence çok normal. Kadir. Seni bulacağım. <laughs> Ben bunların hepsini not alıyorum.
Şu YouTube reklamlarından nefret ediyorum. A Q. Reklam dediğin otuz saniye kırk saniye olur. yirmi dakikalık Doğan Kabak videosu ne? <laughs> A Q. Burada ben şunu düşünmelerini istiyorum. Evet, çok seven ve çok güzel reklam yapıyorsun diyen adam da var. Ee, ama biz reklam yapmasak bu işi de yapamıyor olacağız. İyi ekipman alamıyor olacağım. İyi adam çalıştıramıyor olacağım. Ya da bu işi yapmayıp gidip sanayide bir tane dükkan açıp kendime orada çalışacağım. Yani e, iki seçeneğim var aslında bu hayatta. Yani kendimi geliştirmek için, işimi daha iyi yapabilmek için reklam almak zorundayım. yirmi dakika dediği değil aslında, kanalda kırk dakikalık bile tamamen bir reklam videosu var. Ama bunu da tabii ki mümkün olduğu kadar doğal yapmaya çalışıyorum. Ee, doğal yaptığımda düşünüyorum. Çünkü bu yoruma karşılık çok güzel reklam, reklam böyle olmalı diyen adam da var yani.
Meryem Can diye bir YouTuber vardı, yüzün aklim oldu. Niye, niye böyle bir yorum gelmiş? Bu bana çok ilginç geldi. Bunun da sebebini aşağı yukarı biliyorum.
Söyle.
Ee, YouTube'a başladığımda dişlerim benim birazcık daha dişlekti.
Tamam.
Ee, bir de geçtiğimiz aylarda bir burun ameliyatı geçirdim. Böyle ikisi de aynı dönemde değişince insanlar bir yadırgadı.
Ecenaz Uçar neden bana sinsi bir kızmış gibi geliyor? İşte Ecenaz burnu havada ve tehlikeli bir kız olarak görünüyor yorumlarını alıyorum. Ya ben çok özür dilerim, seninle ilgili böyle düşünmüştüm diye bir yorum da alıyorum beni tanıdıkları zaman. Ki normalde ben nasıl günlük hayatımda öyleysem sen de beni az çok tanıyorsun. E, videolarda da öyleyim. Bilmiyorum, sarışınken öyle tehlikeli bir havası oluyor insanın bence. Özellikle platin, sarı, o seksi bakışlı fotoğraflarda bir sinsilik hisseder olabilir.
Arkadan bir şey çeviriyordur bu falan diye.
E insan hiç dünyanı bilmiyor. Fotoğrafta da öyle yansıyınca bu yorum da beni çok üzmedi. Mesela gelebilir, doğrudur. Ama tanışsa öyle düşünmez diye düşünüyorum.
Düşünmez. Bir tanışmak lazım.
Bir tanışmak lazım.
iki bin yedide çoktan bitmiş olan bir mizah anlayışını ısıtıp önümüze koymuş kişi. İnsan komedi deyince biraz düşünsel efor, orijinallik bekliyor ama tabii Türkiye şartlarında anca bu kadar. Çok da şey yapmamak lazım demiş. Çok haklı tabii ki, kendisi dünya mizahını takip ediyorsa eğer bizim ondan aşağı kalır bir yanımız yok aslında. Bugün Adam Sandler ya da Ricky Gervais videolarını izlerse bizimle aynı paralelde eleştirilerde bulunduklarını görürler. Ama onun beklediği eğer Türk mizahı iki bin yediden sonra gelişen ve şu anda televizyonlarda, dizilerde izlediğimiz mizahsa elbette ona hizmet edemeyiz. Bu onun düşüncesi, zevkler, renkler tartışılır. Tartışılmaz, pardon.
Olmaz.
Tartışılır diyecektim. Tartışmış çünkü <laughs> ama olsun. Yok çok <laughs> olabilir. Abi tabii ki bu bir seçenektir. Yani biz bir seçeneğiz mesela. Benim de çok acayip herkesin güldüğü ama benim hiç gülmediğim insanlar var.
Mesela.
Ne bileyim var. Senin yok mu?
Enes Batur İstanbul sosyetelerinden biri haline gelip private party verebiliyorsa <laughs> bize de bu ülkeden s**tir olup gitmek yakışır. <laughs> Aa, kudur. <laughs> Ay götüm. Sosyetik değilim de private party veriyorum.
Veriyorsun evet.
Veriyorum, veriyordum. Eski evde güzeldi. Yeni evde ses sıkıntısı var, <laughs> veremiyorum.
Komşular diye laf ediyor private partilere. Komşuyu da davet etmem lazım artık. <laughs>
Thumbnail'e koyduğu fotoğraflar hep aynı. Ne saçma salak thumbnail'ler yapıyorsun ya. Evet bak bu güzel bir eleştiri mesela bence. Burada benim biraz bu tembelliğim. Çünkü gidip bir tane stüdyoya fotoğraf çektirmem lazım.
<laughs> Hakikaten.
Daha önce bir stüdyoya gidip fotoğraf çektirdik. Bu bir buçuk sene falan oldu. Oradaki böyle yirmi otuz fotoğrafı döndürüp koyuyoruz. O fotoğrafların yenisini çektirmem lazım. O yüzden bence olumlu bir yorum. Ama diğer taraftan şöyle bir durum var abi. Arabayla kendimi hep eşit koydurmaya çalışıyorum. Bu da YouTube'dan aldığımız işte eğitimler ya da bilgilerde bize böyle söylendiği için böyle yapıyoruz. Yoksa ben her yerde kendimi koydurmaya çok meraklı değilim açıkçası.
En önde ben çıkayım diye. Evet.
Son zamanlardaki tavırları nedense üzerine oturmayan YouTuber. Sahteleşmiş, o eski samimiyeti <laughs> paranın getirdiği lüks ile yok olmuş. Ve üzülerek söylemem gerekir ki şu an olmaya çalıştığı kişiyle olduğu kişi arasında uçurum var. Tavırları üzerine oturmuyor demişler. Ben YouTube'a yedi sene önce başlamışım Burak. Yani on sekiz on dokuz yaşındayken başlamışım. E, haliyle insan büyüyor. Büyüdüğü için de yani tavırlarında değişiklik olabiliyor. Sonuçta sen yedi sene önceki kişiyle aynı kişi misin?
Değil.
Kesinlikle değilsin. Hepimiz büyüdük, değiştik, kendimize bir şeyler kattık. O sebeple birazcık tavırlarımız da değişti ama bunun parayla, lüksle ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi insan kendisine bir şeyler yatırıyor. Hani kendisi değişiyor aslında büyüdüğü için.
Kardeşimi Enes Batur şarkısı söylerken yakaladım ve onu bir daha söylememesi için dövdüm. İşe yaradı, artık Reynmen söylüyor. <laughs> Bunu yazan da çocuk bu arada. Fan hesabı bir tane. Zayn diye bir tane şey var ünlü, biliyorsun. O Rain Man'e benziyor ya. Onun Rain, Rain Man fanı.
Nelere dikkat ediyorsun ya? Nelere dikkat ediyorsun?
Rain Man fanı oğlum bu. Rain Man fanının yorumunu getirmişsin bana.
Cringe şelalesi.
Bir videonun altına gelen bir yorum bu.
Hı hı. Yani benim de mesela e, sosyal medyada cringe bulduğum içerikler oluyor. Genelde öyle içerikler üretmediğimi düşünüyorum. Cringe'lik ve komiklik böyle çok ince bir çizgi. Arada kaçırıyor da olabilirim. Ama ben mesela şeyimdir. Eğer o videodan keyif alıyorsam, onu yaparken eğleniyorsam ben onu paylaşmaktan çekinmem. Asıl şeyden kaçınırım mesela. Yapmacık ya da mutsuz ya da böyle tatsız bir şey çekmekten hoşlanmam. Eğer o cringe'de ben keyif alıyorsam arkadaşlarımla çok da önemli olmaz benim için.
Hmm, rüzgar dönerken Atatürkçü popülizmden nemalanmaya çalışan lojman milliyetçisi videoları, filmi, kibri ve vasatlığıyla uzun süre hayatımızda var olacak. Elini mi bağladılar da şimdiye kadar acunculuk oynadın? Ülke yangın yeriyken iğrenç karı kız muhabbetleri yapman için birileri mi zorladı? Şimdi bu gerizekalıya ben nasıl cevap vereyim? Yani ben, yo abicim değil, bu bir gerizekalı.
Abicim bak dur.
Yani gerizekalıysa gerizekalı diyeceğiz şimdi.
Tamam.
Buzdağına yorum yapan Titanic gözcüleri gibi bir lavuk bu belli ki. Hiç benim geçirdiğim soruşturmaları, yaşadığım sıkıntıları ya da iki bin on sekizden on yedinin sonundan beri gerçekten ciddi ciddi siyasi videolar yaptığımızı bilmeyen, görmeyen bir arkadaşımız. Büyük ihtimalle bunun da karşısına çıkmış, çok arzuladığı, hatta onu düşünüp mastürbasyon yaptığı kız büyük ihtimalle bizim videomuza like atmış. O da bu kuduruklukla bana bunu yazmış. Etrafına biraz bakıp gözlerini objektif şekilde açmazsan böyle yorumlar yazarsın. Ama işin kötüsü şu. Mesela ben Tepkikolik sayesinde seni yorumluyorum. Sen beni zaten yorumluyorsun.
Birazcık da sen çalış, biz seni yorumlayalım. Teşekkürler.
PewDiePie'dan sonra YouTube'un en büyük ismi. O. Gençlerin bir numaralı sevgilisi, YouTube partilerinin aranan adamı. Yok lan, yabancı YouTube kanallarını tutan konseptlerini kopyalayıp üstün gerizekalı gibi davranırsanız siz de Enes Batur kadar ünlü olabilirsiniz. Rakamlar başarıyla doğru orantılı değildir. Bence başarı şudur arkadaşlar. Şu masayı almak istiyorsun, şu telefonu, şu ceketi almak istiyorsun. Paran yok veya imkanın yok ama bir şeyler planlayıp çalışıyorsun, ne diyorsun, onu alıyorsan başarılısın. Bu yola nasıl geldiğin önemli tabii ki. Ben bu yola gelirken kendimden ödün vermedim, karakterimi bozmadım, o yüzden içim rahat. Bence başarı budur. İstediğin alan adam başarılıdır hocam. Ve başarılıyım.
Güzel cevap.
Bu da kudursun o zaman.
Ya herkese
Rakamlar, bak bir de boş yapmış. Rakamlar başarıyla doğru orantılı değildir. Ne lan başarıyla doğru orantılı? Sayı, matematik. Adam şeye laf et, bilime laf etmiş lan, matematiğe laf etmiş lan adam.
şerefsiz.
Sen niye yükseldin bu kadar?
Abi ne bileyim.
<laughs>
Sen de yani.
Sık kullandığı itici kanka kelimesinin vücut bulmuş halidir. Ne güzel abi, kankanın vücut bulmuş haliysem <laughs> benim için güzel. Bu güzel bir yorum diye düşünüyorum.
Çok kanka diyor musun abi videolarında?
Abi normal hayatta da diyorum yani biz oyuncu değiliz abi zaten. Normal hayatta nasılsak işte beş dakika önce bahçede nasıl konuşuyorsak şimdi burada öyle konuşuyoruz.
Evet. Burada da.
Yani o yüzden e, çok kullanıyorum kankayı, evet.
Şunu da sormak istiyorum. Mesela bunları okumak şu an sana kötü hissettirdi mi? Var mı öyle bir şeyin hiç? Yoksa açtım artık falan mı diyorsun?
Yok ya, aynen çok, çünkü artık yedi senedir duyuyorum bunları.
Evet.
Okey yani ne diyeyim.
Aslında sokaktaki herkes, çok kabaca söylersem bizim potansiyel müşterimiz ve onların ne dediğini dikkate alman lazım. E tabi bazısı da karşılık bulmak için söylüyor, yapıyor eleştirisini.
Evet. Evet.
Onları artık ayırabilecek duruma geldim. Ha, geldiğim nokta artık sallamamak değil, o yorumları ayırabilecek konum. O yüzden şu anda tabii ki elbette hepsi halen çok dikkatimi çekiyor.
Saçma sapan, ciddiye almayacağım, gerçekliği olmayan bir şeyse hiç umurumda değil.
Ha.
Gerçekliği varsa ve yakaladıysa oradan kötü hissettirebilir.
Kafaya takıyorsun yani biraz böyle.
Yani kendimde olan sıkıntıları görmek üzücü oluyor. <laughs>
Kendimi kötü hissetmiyorum. E, kendimi sorguluyorum. Acaba bu adam bir şey mi gördü?
Ha.
Bazen de konuşuyorum mesela o yorumu yapan adamla. Neyi düşünerek bunu yazdın diyorum. Çünkü gerçekten bazıları seni çok sevip düzelmen için bir şey yanlış yapıyorsan onun için yorum yapabiliyor.
Evet.
Çok daha küçüktüm YouTube'a başladığım zamanlarda.
Evet.
Hani böyle fiziksel özelliklerinle ilgili bir şey söylendiği zaman ya genç bir kız olduğun için haliyle birazcık kafana takıyorsun. Çünkü o değiştirebileceğin bir şey değil. Değiştirebileceğin bir konuyla ilgili hani bir yorum yapsalar o zaman onu elimden geldiğince düzeltmeye çalışıyorum. Acaba haklı mı bu konuda diye üzerine düşünüyorum ama ha öyle şeyler olduğu zaman bir tık üzülüyorum.
Devam edelim.
Tabii hayatından çıkartma ama Enes seni sevsin. Böylece başkalarıyla eğlenip Enes'i sömür. Neyse herkes hak ettiğini yaşar. Birlikteyken çok güzel zaman geçirdik ve çok mutluyduk. Sadece yani onun beğendiği, sevdiği şeylerle benim beğendiklerim aynı değildi. E bu bir yerde bize zarar vermeye başlayınca yıpratıcı olmamasını adına ayrıldık yani.
Evet.
Hani kimse Enes'i sömürmedi. Ama işte bizim güzel sağlam bir arkadaş grubumuz var.
Evet.
Bozulmasın da böyle deyince nazar değer ya böyle.
Nazar değmesin. Evet. Maşallah diyelim.
Aynen maşallah diyelim. Çok mutluyuz, iyiyiz yani.
Evet. Şu an güzel bir ekip var.
Çok güzel bir ekibiz biz. Çok mutluyum onun adına. Yani o arkadaşa da şunu söylemek istiyorum. Ben kendimi böyle çok güçlü, ayakları yere basan ve çalışkan bir kadın olarak hissettiğim için bu yorum beni çok da etkilemez mesela.
Eyvah. Tın diyorsun. Evet.
Biraz yani.
Evet. Tamam.
Arkadaş ortamında olsa kafa açıyor diye dışlanır. Sevmediğim sosyal medya ünlüsü. Evet, biz...
Çok konuşuyorsun. Yani konuşuyorsun derken videolarında çok konuşuyorsun diye büyük ihtimalle.
Öyle öyle. Doğru, doğru. Her yerde konuşuyorum, evet. Ama zaten kafa açmak için konuşuyoruz biraz. Bu kafalar kapalıyken memleketin ne hale geldiğini gördüğümüz için hani biz biraz o kafalar açılsın diye konuşuyoruz. Çok doğru bir tespit yapmış. Teşekkür ederim kendisine.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Kötü bir yorum değil bence. Sarıyer'de doğdum büyüdüm. Hep böyle abilerimiz vardı. Onlara özenirdik. Ee, evet Tofaşları vardı. Abart egzozları vardı arabaların. Beni de böyle biraz mahallenin abisi gibi görüyorlar. Bu, bu da bir taraftan hoşuma gidiyor açıkçası. Güzel bir şey bu. Ee, bence samimiyetin de getirdiği bir şey.
Ay bu da artık bundan bıktım. Meryem Can çok itici duruyorsun, sal artık Blackpink'i demiş.
Vanessa mı?
Arkadaşlar ben Blackpink'i seviyorum. Bunu artık kabullenin. Ben bu tarz videolar çekmeyi çok seviyorum ve ben bu videoları çok iyi yapıyorum. Yani Blackpink fanları çok garip. Blackpink grubunu o kadar çok sahiplenmişler ki sadece kendilerine ait olsun istiyorlar. Ben Blackpink hakkında video yaptığımda onların elinden o grubu almışım gibi hissediyorlar ama arkadaşlar Blackpink grubu zaten çok popüler. Kaç milyon takipçileri var dünyada. O yalnızca size kalmayacak. Herkes dinliyor. Bunu artık kabullenin ve aşın. Ee, şunu da söylemem gerekiyor. Berbat videolar yapıyor olsaydım, sadece tık kazanmak için öyle videolar hazırlıyor olsaydım bunları mantıklı bulurdum. Ama gerçekten uğraşıyorum. Hatta o videolara beş gün uğraştığım oluyor. Planlaması hariç yalnızca çekimi. Mantıklı bulmuyorum.
Ece Naz Uçar görüldüğü kadar güzel değil denildiği kadar da bunu da şöyle bir şey söyleyebilirim. Bazen fotoğrafta çok güzel çıkarsın. Günlük hayatında çirkinsindir. Bazen işte böyle o gün çok güzelsindir, inanılmazsındır. Fotoğraf çekmek istersin, iğrenç çıkarsın. Bu arada bazen ben de öyle hissediyorum kendimi. İşte saç baş dağınık, bakımsız, işte kıyafet desem böyle şey pijamalarla sokağa çıkmışım. Hani öyle görsen aynen hani öyle olabilir. Bazen giyinip süslendiğin zaman görsen çok güzel diyebilirsin. Bu arada normal hayatımızda hepimiz normal insanlarız yani böyle hani giyinip süslenip efektli şoplu fotoğraflar atınca herkes güzel oluyor.
Evet.
Ama ben normalde de böyle attığım şeylerden çok daha farklı, bağımsız, bambaşka bir kız olduğumu da düşünmüyorum yani.
Ben samimiyetini istemiştim sadece. Hani biz bir aileydik. Sen de aynı Enes Batur gibisin. Hoşça kal. Aile kavramı benim için bir kelime aslında. Yani annem babam kan bağı olması gerekmiyor aile için. İstiyorsan topluluk da, istiyorsan birlikte, istiyorsan başka bir isim koyayım. Mesela Justin Bieber'la Belieber deniyor ya. Ben aile dedim. Bu bir kelime yani. Beni takip edenler ailem. Sevdiğimden dolayı de- diyordum. Sonra bütün TikTokçular her <laughs> biosuna benim ailem, onun ailesi, bunun ailesi yazmaya başlamışlar. Yani bizim çıkardığımız şey çok fazla aile aile dedikleri için ben farklı bir kelime. Birlik diyorum ben. Ekip birden geliyor. Bizim kendi ekibimiz. Ekip bir, birlik. E, ailem, N T N G ailesi. Yani önemli ismin ne oldu. Samimiyetsiz değilim lan.
Ya dur yine başladı gibi.
İnşallah, inşallah sana dönmez bunu kime yazdıysan. İnşallah dönmez sana. Bana laf sokmuşsun.
Bunu evet, bunu ben de duydum. Sesine tahammül edemediğim aşırı itici ve bomboş videolar çeken YouTuber. Sesim kötü mü ya?
Sesimi çok tahammül edile... Hani sesimin çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Hatta geçen gün birisi bana dedi ki Meryem senin videolarını açıyorum. Sesin çok hoşuma gidiyor. Kulağıma çok güzel geliyor.
Ha, arkada mı dinliyor?
Evet, arkada dinliyorum. Evde huzur buluyorum dedi. Ya böyle bu yorum da var yani.
Bu güzel bir şey bu arada.
Bu böyle bir info da var elimde. Gayet ilginç videolar çektiğimi düşünüyorum. Mesela daha geçen gün Çanakkale Köprüsü'nün yapımında yer aldık. Bir video çektik. Yani hayatta kaç kişi öyle kocaman bir köprünün yapımında yer alıp bu konu hakkında ne bileyim bir deneyim elde edebilir ki? Aynı zamanda YouTube'a içerik üretiyoruz.
Evet.
Eğlenceli içerikler üretiyoruz yani.
Onca. İlla öğretici bir şey yapmamıza falan gerek yok tabii ki yani.
İlla evet. Kesinlikle.
Amacımız o değil zaten yani.
Amacım o değil zaten. Ben yaptığım işte zaten eğleniyorum. O yüzden çekiyorum. İtici de değilim bu arada <laughs> bence. Çok itici.
Cümleyi böyle parça parça şu an şey yapıyor.
<laughs> Çok itici değilim. Tanısan seversin.
Gündem olunca baktım kimmiş neciymiş diye küfür etmeden iki cümle kuramayan bir tane az gelişmiş çıktı. Mülteci düşmanları genelde bunun gibi toplumun en alt sınıfındaki insanlar olur. Çünkü kendi yerlerini mültecilerle paylaşmak istemezler. Yani <laughs> bilmiyorum sen yanında bir mülteciyle mi uyanıyorsun ama ben <laughs> istemem. Şöyle düşün, bin dokuz yüz doksanlarda da ülkeye mülteci girişi olmuştu. Sonrasında terör örgütlerini çok büyük besledi o mülteciler ileride. Çünkü azınlıklar her zaman çete ve mafya kurmaya odaklıdır. Çünkü o zaman kendilerini güçlü hissederler. O zaman kendilerini azınlık gibi hissetmezler. Bugün mültecilerin çoğu artık Türkiye'de mafya. doksanlarda buraya gelen beş yüz bin kişi bize bugün biz sizinle Çanakkale'de beraber savaştık diyebiliyor. Çünkü biz tarihi de çok kolay unutabiliyoruz. Şu anda ülkemizde altı milyon mülteci var. Bunlar size on sene sonra ne yapar? Onu ben tahayyül ediyorum ama burada söylersem büyük ihtimalle mülteci düşmanı sığ bir insan olurum.
Evet. Devam ettik.
<laughs> Seni her gördüğümde kusuyorum, senden nefret ediyorum. Ya beni, beni her gördüğünde kusup ben bana nefret beslemesi düzenli olarak onun için çok yıpratıcı bir süreç. Bir kere herkes için bunu söylemek istiyorum. Birinden nefret ediyorsanız e, gereksiz negatif enerjiyle dolarsınız. Yapmayın, nefret etmeyin, sevmeyi tercih edin. Burada da yani ben hep böyle bir insanım ama gerçekten insanlara bunu da anlatmaya çalışıyorum. Ya da mesela modu düşük arkadaşlarıma da. E sen böyle gidersen mutlu bir insan olamazsın ki hep sorunları, dertleri, sevmediğin insanları kafaya takarsan güzel şeylere odaklanın.
Devam.
Gereksiz izlenen ve ünlü olan kişilerden biridir kendisi. Ya git bir İngilizce öğren bence. <laughs> İngilizceyi anlatacağım. Bugatti Chiron kullandırıyorlar adama. Yanında kişi konuşmak istiyor. Laf atıyor. Doğan ise yalnızca amazing, very nice diye cevap veriyor. Ardından adamı hiç takmadan Türkçe konuşmaya devam ediyor. Komik. İngilizce konusunda arkadaş haklı. Kendimi kesinlikle geliştirmem lazım. Bence dil öğrenmek bir yetenek. Ee, bazı insanlar var mesela beş dil birden çok kolay bir şekilde öğrenebiliyor. Londra'da bile yaşadım üç buçuk dört ay. İngilizce kursuna gittim ama hiçbir şey öğrenemeyeceğimi anlayıp kursu bile bıraktım.
Gerçekten.
Aynen. Bence beyninin bir tarafı buna yatkın olmalı.
Benim beynimin bir tarafı bence oraya yatkın değil abi. Arkadaş sadece şunu söylemek istiyorum. E, Bugatti Chiron kullansaydı amazing, very nice bile diyemezdi. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Farklı bir his değil mi o? Evet, tamam.
Ben orada arabayı hissetmeye çalışıyorum. Adamın dediği şeyin ben hiçbir önemi yok yani. Yanımdaki adam evet çok iyi niyetle bir şey söylüyor ama ben orada zaten hani çok böyle altı yedi kilometre kullanabileceğim bir araba.
Tamam tamam diye.
O yüzden o sırada böyle onun saniyesini bile değerlendirip arabayı hissetmek istiyorum yani.
Güzel. Teşekkür ediyoruz. Yorumlarımız da bu kadarmış.
A, o.
Oğuzhan abi genel olarak nasıl buldun mesela yorumları?
Bir tanesine sanırım çok yükseldim.
Ha, gerizekalı dedim mi?
Gerizekalı dedim yalnızca.
<laughs> Yalnızca mı?
Çok, çok da yükselmemişim o zaman.
Son olarak Meryem'cim, buradan senin hakkında aşırıya kaçarak kötü yorum yazan insanlara kameraya bakarak ne demek istersin?
<laughs> Tanısanız seversiniz deyip. <laughs> Ne diyeyim?
Gelip sen şey yap.
Seda Sayan gibi başlıyormuşum. Sen kimsin? Sen kimsin?
Ya sevmediğim insanlar oldu ama böyle uğraşıp nefret etmek, bir duygu beslemek, nefret duygusu, bunların altında daha derin şeyler yatıyor bence. Kıskançlık olabilir, hayatında yaşadığın başka problemler olabilir, kendi hayatında başaramadığın şeyleri dert ediyor olabilirsin ve bunu bana kusuyor olabilirsin. Sadece bana değil, başka insanlara kusuyor olabilirsin. Bence dönüp kendine bir baksınlar. Ben niye bunu yazmışım ki yani? Bu bana yazılsa delirirdim diyeceğiniz şeyleri kimseye yazmayın.
Çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde daha fazla para kazanıyorum. Çünkü yalnızca bizi öyle ama öyle yani bak dislike da bir mesaidir.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Dislike da bir algoritmik harekettir. Doğal olarak etkileşimdir.
Etkileşim yani.
Çok eski bir televizyon üstadı şöyle demiş. Benim hakkımda konuşun. İyi ama kötü. Hiç fark etmez. Siz şu anda beni konuşuyorsunuz demiş.
Şunu söyleyebilirim. Hepimizin böyle kötü hissettiği, hayatımızdan şikayetçi olduğumuz zamanlar var. Hani o zamanlar birazcık daha kendi iç sesinizi dinleyip insanlara kırıcı olmamalarını öneriyorum mesela. Hani hepimizin çok fazla sorunu oluyor. Kimilerimiz yansıtıyor, kimilerimiz yansıtmıyor. Ama önemli olan kalpler kırılmasın. Birazcık böyle gönüller bir olsun.
Gönüller bir olsun.
İşte sıkıntı sorun varsa bir tık daha belki kendi içinizde halletmeye odaklanın. Başkasından çıkarmayın sinirinizi.
Saygı sevgi çerçevesinde küfürsüz yazılan her yoruma saygım sonsuz. Gerçekten bazıları, hatta büyük çoğunluğu beni geliştirmek, kanalı geliştirmek için yazılmış şeyler. Mesela İngilizce ile ilgili yorum yazan arkadaş biraz daha böyle tarzını değiştirip yazsaydı belki beni daha çok düşündürebilirdi. Ulan hakikaten bu adam benden İngilizce e, iletişim kurduğum insanlarla video çekmemi istiyor diye düşünüp beni daha çok şekillendirebilirdi. Olumlu olmaya çalışıyorum. Ben hep öyle olmaya çalışıyorum hayatımda. Bir insana bir şey söyleyeceksem o şey kötüyse bile onu pozitife çevirip söylemeye çalışıyorum.
Oğuzhan abi, bölümümüzün sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Tabii bunun dışında başka bölümler çekeceğiz. Arkadaşlarımıza da tabii bunu söyleyelim.
Bunlar böyle efendim. Biz oturuyoruz bir bölüm için saatlerce çalışıyoruz.
Ya bunu söyleme.
Bunlar dur kaç YouTuber geldi bugün? Otur bakalım buna bir yemek yedirelim. Bir işte şöyle yaptıralım. Bir iki korku bir şeyi izletelim. Kaç video çıktı? Dört. Tamam sonra tatildeyiz. Geliyoruz sonra buraya diyor ki çok yoruldum. Son bölümümüz üç saatti.
Nasıl? Yayınladığınız.
Tabii üç saat. Ondan önceki bölüm de üç saatti.
üç saat yayınladınız. Biliyorum, izledim.
İnsanlar şeydi yalan konuşma nasıl üç saat deyip sonra biliyorum izledim diyorsun ya. Allah'ım ya.
Abi resmen yalan söylüyor ya. Yani sesi seksi ve güzel ama o sesle yalan söylemek bilemiyorum. Bilemiyorum.